Dostlarım selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte mid'de orianna oynayacağım. Elo şu anda gene Zümrüt Platin tarzı. Yanımızda Can Levin var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Bakalım.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Maçımıza geçelim. Bu geçenki Gragas mı?
Bilmiyorum ki. Değil ya, ismi böyle değildi bunun. İsmi karışık biraz.
Kanka Q'yu dodge'ladım. Ellemeyeceğim, dodge'la.
Atmıyor ki mal. Mal atmıyor ki kanka. Yeteneklerini bak bak hala atmıyor bak. Bu ne lan?
Biz niye mal gibi öldük kanka?
Kanka sen niye girdin bir anda?
Girmedim ya, ne bileyim adamı döveyim dedim. Bak bu elde sinir oldum. Geçen ele intikamı aldık, sıra bu elde. Geç bu el bizlik.
Q atıp çıkaydın direkt.
Ne bileyim niye devam ettim bilmiyorum.
Adam mal gibi oto atak atıyor. Bizimkiler şey duruyor.
Bizimkiler yürüse yürümez miydi ya?
Yürürdü bu arada. Yürüse kazanmıştık.
Bilmiyorum adamlar, çünkü diğer adamlar şuradan yürüdü kanka. Bizimkiler buradan yürümedi.
Ha. Gragas'ya başladı ha.
Haydi biz buna gene başlıyoruz sinir olmaya. Zor maç. <laughs> Gene direkt zor maç. Her şey yok, bu el bir tık daha kolay gibi. Bu el direkt şey oynarsak baya basit maç.
Böyle basit maç kanka ya. Adamları fena counterlıyorum. Poppy pick'i çok iyi oldu. Gragas'ı counterlıyorum. Jax'ı counterlıyorum. Rengar'ı counterlıyorum. Kai'Sa'yı counterlıyorum. Yani G2'nun koçu, T1'ın koçu böyle draft atamaz.
Öldüm ya. Hiç ölmedim de.
Dur bakayım.
Bunun flash'ı yok değil mi lan? Var mı?
Var var. Ama. Ah lan, seviye atladı.
Ha. Ben de flash...
<laughs> Aa kanka arkanda. <laughs>
Yani kanka.
Oğlum çok anlaki lan.
Geri geleyim de Twitch kessin bari şunu. Ben alaydım iyiydi ya.
Rengar'a fena sinir oldum.
Burayı şey yapalım. Sen öldün kanka. Niye öyle oldu?
Of. Çok tilt başladım ben bu maça ya.
Bak gene Blue'umu çaldılar. Kanka en son Blue'umu çaldıklarında ne yapmıştım hatırlıyorsun.
Bir gecede 6 babayı.
Aa, çalmamışlar.
Ha, o zaman bir daha <laughs> almamış, maçı kazanabilir.
Çalmamışlar, plan iptal. <laughs> Ama kurtumu çaldı. Bu demek olmuyor ki.
En son Blues'un çaldığında bir gecede 6 babayı öldürdü.
Ya kanka sen ne yapıyorsun ya?
Keser bu arada seni ha.
Nereye kesiyor kanka ya? Kesti.
Keser bu arada.
Abi
Ha. Helal olsun.
Milimetrik 18 can kaldı. Milimetrik hesaplamalar arkadaşlar.
Ya bu Orianna'nın da ben niye hep öylesi zayıf şeyler oynuyorum ya? Biri beni durdursun.
Crystal gibi şeye öleceğim Gromp'a.
Biri beni durdursun kanka. Birazcık öylesi güçlü şeyler oynamak istiyorum.
Ben base alayım. Ben Rengar.
Aa ölüyorum lan. Yani.
İyi, botumuz solo kill attı. Topumuz da solo kill attı. Kanka sen bir kere öldün, ben bir kere öldüm.
<laughs> Bu elde.
Sen iki kere ölmüşsün.
Bu elde intliyoruz galiba. Kanka gel kessene şunu lan bu arada.
Ben mid'e geliyorum. Dur dur geliyorum.
Ha öldü kanka, Ace'i de yok. Gel tek buraya da atayım ben. Adamı dümdüz baitledim, adam da yedi hemen. Aman ya.
Haydi.
Kanka itemedik ki.
Lan oğlum.
Ey. Kanka mana da yok. E ulti de atamıyordum. Yapacak bir şey yok.
Oğlum Morgana çıkmasa kesmiştim ya. Kesemezdi beni.
Morgan olmasa zaten ben direkt gelirdim oraya da Morgan'a bozdu bir tık.
Tekte keserdim ben Morgana.
Twitch ölmesin hocam. Twitch script midir acaba? Var mı script?
Vanguard geldi ya. Yok. Kanka Vanguard'dan sonra görmedim.
Kalktı mı scriptler?
Yok. Kalktı kanka. Oğlum scriptler artık kapattı programları ha. Zarar ediyorlarmış.
Allah Allah.
He.
Bu botla kasma olayları ne oldu? O da hile olarak geçiyor.
Onu bilmiyorum.
Muhtemelen o da hiledir. Çünkü o da program kullanıyor ya. Biz ban yedik çünkü ondan. Acı şekilde. O yüzden sıkıntı.
Wave'i tutalım ya. Tutalım.
Hocam benim dövmem lazım değil mi seni ya? Sen nasıl beni dövebiliyorsun ha? Hergele misin?
Herkele kanka.
Ananı ya. Ben çok...
Ya oğlum Rengar.
<laughs> Kanka ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben her ölüşümde sen niye counter jungle yiyorsun ya?
Sıkıntılı bu çocuk ya.
Oy.
Harbi sıkıntılı ya. Adamın gördün mü? Atlayacağı yere attım ki öldüreyim. İnce trikler arkadaşlar. Neyse kessin sen onu.
Kestim ya. Çok şımardı ya. Ölmez normalde de.
Kanka sen her ölüşte ben ya Rengar diye bir ses yükseliyor.
<laughs> Vallahi sorma kanka. Hep de aynı senaryo. Adamlar planlı herhalde. Çakalım base.
Hadi ya aşağı.
Allah maç garip başladı ama garip garip de ilerliyor.
Bu Gragas gelirse keserim ben onu.
Gelir ya muhtemelen.
Ha, gelmiş. Ya çaldı kanka adam ya. Ay.
Kanka şey kanka. Yat aşağı oğlum.
İşler beklediğimiz gibi gitmedi.
Kanka <laughs> lan senin verdiğin tepkini unuttum ya. Seni taklit edecektim de.
Ya Rengar. <laughs>
Taklit edecektim kanka, unuttum dediğini.
Oğlum bıktım ben seni kesmekten. Sen ölmedi. Bıkmadı ya. Vallahi bırakmadı ya. Şöyle soru işareti atayım bir tane de.
Ya adamın itemi de yok bu arada.
Kanka mal mıdır nedir, ormanıma girip duruyor bak. Böyle insanlara zaten ayar oluyorum. Bu bir de başarısız oluyor kanka. Adam başarısız olup tekrar deniyor.
Kanka belki adamın hayat felsefesi olur.
Harbi iyi sabır var.
Başarısız başarılı olana kadar denemek istedim.
Tamam şimdi Gragas'a da geliyorum.
Ultim falan yok ama.
Hallederiz.
Biraz döveyim ben onu.
Hadi yat aşağı. Flash'ı da yok. Artık.
Nice. Bu el de kolay oldu. Bu el ben işe yaramadım ama ya. Yani şu anlık yaramadık da. Böyle öyle sıkıntı yok gibi.
Oğlum bu duo kaybetmeyen bir duo haline geldi ya.
Kanka zaten kaybetmiyoruz ama.
Aha. Kanka ya Rengar burada.
<laughs>
Ben bu herife çok bilendim. Normalde... Lan oğlum öldür.
Lan oğlum alıyordum lan hergele.
Ha, kanka kaçmasın ya, ben bu adamı salmam.
Tamam tamam, bir şey yok, şaka yaptım. Nice kanka.
Ben daha soru işareti patlatalım.
Adam <laughs> ananı sövecek şimdi senin.
Hı?
Bakın nice. Ben güzelim şu an. Bir tane de çok öndeyiz gibi kara mühür alalım. Temizinden ilerleyelim.
İyiyiz, güzeliz. Ben 6 kilo olmuşum.
Anam. Ama ben 3 kilim. CS'de de geriyim. Ama bende ödül var lan.
Bende de ödül var.
Sende olması normal oğlum.
Kafamıza ödül koymuş. Rayto. Dur o ben Gragas'a geliyorum. Ne güzel attı lan o Q'yu.
Gragas iyi oynamıyor ya bu arada ya. Ya ben kötü oynuyorum. Onun farkındayım.
Ha, Arda geldi de.
Atmayacağım ulti ya. Kanka.
Ay anas.
<laughs> Adam top etti lan seni.
Harbi kötü öldük. Bu kötü oldu ya. Evet. Neyse.
<laughs>
Sana double buff verdim o gözle bak. <laughs>
Kanka adam çok top etti seni ama ya.
Double buff verdim sana. Oğlum bu Rengar benim gene ormanıma girdiyse var. Ben bu çocuğa ölmüş zaten.
Kanka sakin ol. Adam ölü.
Bilendim oğlum çocuğa ormanıma girip duruyor.
Bir de başarısız oluyor kanka. Adamdaki maşallah. Bize böyle insanlar lazım.
<laughs> Adam pes etmiyor. Bir şey de yazmıyor. Pes de etmiyor yani ilginç.
Kanka bize böyle insanlar lazım. Pes etmeyen, her zaman mücadele eden insanlar lazım. Pes eden
O tür insanlardansanız yorumlara 3 yazın.
<laughs> o tür insanlardansanız ananız. Kanka günde ne kadar su içiyorsun?
Bu ara çok içiyorum. Bu ara yatağımın yanına sürekli pet şişede su koyuyorum ki uyandığımda.
Suluk alsana oğlum.
Yok kanka suluk büyük kaçıyor. Pet şişeyi.
Ben mesela sırf suluk aldım. Su 3 tane var. Minik de var. Büyüğü de yani mini var. 2 litresi var. Şeyi var. Her türlü boyutu var. İndirime girmişti, ben de alayım dedim.
Ama çok basit oldu. En basiti bu oldu ya.
Bu bir tık basit oldu. Ama son game'e de bu yakışır ya. Uykuya gideceğim. Luz'la gidince uyku sarmıyor beni.
Açalım kuleyi de hemen. Gragas'la swaplamış ama Morde bu arada fena aşırı ezmiş ya. Bizim şeyi. Pardon, bizim şey diyorum.
Jax'ı.
Aynen, rakip Jax'ı fena ezmiş.
Normalde o match'ı Jax kazanmıyor mu ya?
Yok yok, kazanmıyor. Yani ekstra bir şeyler yapması lazım Jax. Genelde Morde kazanıyor. Morde hata yaparsa ya da Jax iyi oynarsa şey kazanıyor. Jax kazanıyor.
Rengar bayağıdır ormanıma girmiyor. Nerede acaba? Özletti kendini kerata.
Şurada. Top side'da.
Özletti kendini ya. Bir yalnızlık çektim. Özür dilerim Rengar. Ben de az onun ormanında takılayım bari.
Raybuton alalım kardeşim. Kanka garip bir maçtı ama zevkli bir maçtı bence. Gene zevkliydi hani son maça yakışır bir maç oldu. Keyif aldım.
Oğlum flash'ım yokmuş. Flash'a bastım niye gitmedim dedim. Abi bu kim?
Tamam. Hı.
Video mu?
100 gold geldi lan.
Aha.
Ha video.
Klasik Rengar. Aa, kanka bana gelecek.
Kanka ki bana gel.
Kanka geliyor. Ya kanka ya.
<laughs> Neyse öldürdüm.
Yayın açsanıza.
Ben öldüm. Böyle atsınlar da. Seriden çekip gidelim ya. Kanka o Gragas'tan en son yanları yoktu ama.
Sını sattığım ya.
Kanka <laughs> gene mal etti herif seni kanka.
Ya oğlum bu çocuk bir
Kanka herif karakterini biliyor oğlum. Damage'i de fazla var anasını.
Eclipse'im yoktu ya. Olsa keserdim.
Yok, kesemezdim bence gene.
Keserdim yok. Eclipse'im olsa beni kesemez.
Kanka bu Morgan artistlik yapıyordu. O skora bak.
Ne diyordu?
Ya hayır, şey playlerden.
Ha, oto atak atıyordu.
Oğlum ne Gragas ne hayvan bir karakter ya.
Oy. Really beating, really beating.
Ya bir şey çıkmadı. Damage yok ki kanka.
Caps.
Kadir senin monitörde bozukluk mu var?
Yo.
Ne bileyim ekran hep gri.
Öyle değilim oğlum ben. 700 700 izliyorsun sen şu an.
Ben biliyorum. Sen ne oynuyorsun?
Orianna.
Ori.
5 kere ölmüş.
Ezik ya.
Sen de 5 kere ölmüşsün lavuk.
Sen de ölmüşsün 5 kere ama.
<laughs>
Bir de benim adamım öldü 5 kere.
Nasıl ya?
Yok lan, senin adamına iki kere öldüm.
Yani 5 kere be. Ne ikisi lan? 3 kere rahat öldün.
Bir kere Rengar'a öldüm. Bir kere daha Rengar öldüm.
Bir kere daha
Tamam 3 kere de Gragas'ı oldun işte. Oldun.
Orada keser orayı. Siz bu odaya birilerinden...
Lan oğlum ne stunmış lan, stun'dan çıkamıyorum.
Oha. Siz bu odaya birilerinden kaçmak için girdiniz değil mi?
Yo video çekiyoruz diye girdik.
Video çekiyoruz ya. Lan.
Ra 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 ra.
Ah lan oğlum yazık lan bu Jax'a kanka ya.
Yiğit yine ölmüş.
Hadi FF atsınlar ya.
Oğlum 0-9-0 lan adam.
Yiğit yine ölmüş.
Kanka adam yani bu çok tanıdık geldi bana bu ama neyse.
Lulduan aldım. Vazgeçtim. Yani Sheen alalım.
İyi neyse. Güzel maç kanka.
Harbi sur vermiyorlar mı?
Atmıyorlar. Kazanacaklar. Beni evil.
Yalnız can...
<laughs> Kazanıyoruz.
Kazan.
Oğlum Yiğit'in bilgisayar niye 50 FPS ya?
Oğlum 90 şu an.
Az önce 50'ye düştü.
Hayırlısı. Alt taba attım orada.
Hı. Attı mı format?
Yok.
Formatı ben atacağım oğlum.
Henüz değil. Bakalım.
Formatı ben atacağım. Değil mi Kadir?
İyi de Ali abi attırır muhtemelen ya. Geliyor hayvan.
Amcam da atıyor ya. Bilgisayarcı.
Oğlum önemli olan benim atmam formatı biliyorsun.
<laughs> Kadoya sen attın da hoş şeyler olmamıştı. <laughs>
Guru onu değil.
<clears throat>
O. <laughs>
Koş İdo.
Kardeşim Kadir o şekilde maç kazanıyordu. 10 FPS. Aa.
Ya kanka ya İdo.
Kes şunu kes ya.
<laughs>
Kes şunu ya.
Abi Yiğit'in ölmelerine edit yapsak,
Al kardeşim sen iste ya. Seni mi kıracağız?
Yiğit'in ölmelerine edit yapsak 1 milyon izlenir.
Oğlum ben bu Gragas'a ayar oldum ya.
Kanka adam seni hep top şeklinde kesiyor biliyor musun? Bildiğin ciddi şekilde top gibi oynuyor seninle.
Kanka lavuk hep bana çalışıyor ya.
Laning'de benle oynadı top gibi. Şimdi seninle oynuyor. Ben artık uzakçıyım böyle şey yapıyorum.
Kadir o zaman hatırlıyorsun değil mi? O şekilde oyun oynuyor. Ha, bir de haberimiz yoktu yani unutmuştuk.
Kötü zamanlardır.
Zor zaman.
Aa öldüm ki ben. Ulti atacak. Aa.
<laughs> Ben ne uğuladım lan?
Ölmemişsin kanka.
Kanka 7 kere ölmüş herif ya. Seni pislik herif.
Oğlum ben Gragas'ı öldüm full ya.
Allah Allah, az önce öyle demiyordun.
<laughs> Onun üzerinden iki ölüm daha geçti kanka.
<laughs> İkisi de Gragas'a.
Yok lan birisi şeydi Kai'Sa.
Oğlum Saadettin Saran adaylıktan çekilmiş Ali Koç kazansın diye.
Tamam. Ama Ali Koç kazanamaz bence.
Nice.
E kim var oğlum? Aday yok şu an.
Aziz çıkacak bence karşısına.
Çıkmazsa boku yedik. Çıkmazsa Fenerbahçeli'ye 5 yıl ara veriyoruz.
5 yıl kapatıyoruz. 5 yıl Türkiye Spor.
Yalnız yarın tüm maçlar aynı saatte biliyorsun değil mi? Yani yarın şampiyon belli olabilir aslında.
<laughs> Kanka o işe bak.
Biz eğer gidip kaybedersek Kayseri'yi, Galatasaray kazanırsa şampiyonlar.
Aa.
Galatasaray zaten şampiyon.
Yani kanka.
Rengar mı? Dur dur.
Ben hala şampiyon olacağımıza... Iy, asist bile alamadım.
Oğlum o Rengar'a bilendim ben. Kalabiliyor. Ya gene bu Gragas mı kanka?
Kanka gene <laughs> kanka gene öldün.
Oğlum. Lan!
Kanka. <laughs> Kanka fena, neyse bir şey demeyeceğim ama.
Ama kanka şimdi oyunun
Yani kanka kasıtlı yapıyorsun gibi bu arada ya.
Bence kasıtlı.
kazanmanın verdiği bir laubalilik de var ya kanka.
Adam bana atamıyor mesela ultiyi. O ultiyi bir tek sen yiyorsun öyle.
Kanka sen ama uzaktasın. Ben yakıncıl karakterim.
Olma kardeşim, ben biliyorum yakıncıl ol diye.
Oğlum ya hadi ya.
Hadi ya.
Gel kalbime yatıyor.
<laughs> Eyvah.
Sen Mecnun ol, ben de Leyla. Üstten yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya.
Rengar nerede? Bir ulti attı. 5 toplandık buraya. Hayır.
Ben Blue alacağım size yardım.
Para oğlum para. Twitch para oğlum.
Rengar değdi mi o kadar ormanıma girip ölmene kardeşim ha? Buradan video izliyorsan soruyorum. Değdi mi kardeşim?
Nereden izleyecek oğlum adam ya? <laughs> Bir de izliyormuş, sövüyor kanka sana.
İzliyordur oğlum. <laughs> O Poppy'nin ben anasını avradını.
Yorumlara geliyor. Poppy kardeşim senin ananı.
<laughs> Ama kendisi